Herhangi bir sıkıntı?
Yok.
Yani başka bir şey diyemiyorum. Yani bu millet ekmek alamayacaksa da ne yapalım?
Ha mutlaka tabii ki sıkıntılar vardır ama bu sadece bizde değil ki, yani her tarafta sıkıntı var.
Gençler doğruyu istiyor, adaleti istiyor, hakkı, hukuku istiyor ve en önemlisi özgürce yaşamayı, alım gücünün olmasını istiyor amca abi.
Ama yani e, hani alternatif bir şey olsa diyeceğiz ki tamam o olsun diyeceğiz ama yok. Var mı? Yok.
Yani tuvalet kağıdını bile ithal edersen olacağı bu, döviz patlar, enflasyon tavan yapar ve ekonomi kötü olur yani.
Bir öğrenciye göre çok pahalı hayat.
İyi konumda ama ileride inşallah daha iyisi olur yani.
Vallahi ekonomi çok güzel. AK Parti'nin zamanında bu ekonomi çok güzel. Ben Recep Tayyip Erdoğan'ı çok seviyorum ve ekonomisini de beğeniyorum. Teşekkürler.
Anladım. Herhangi bir sıkıntı?
Yok.
Vatandaşın ekonomisi ortada zaten. Ee, enflasyon artmış durumda zaten e, göründüğü üzere. E, enflasyonda artış hala devam ediyor. TÜİK'in açıkladığı veriler zaten, yani inanmıyorum. Ben inanmıyorum şahsen, onu söyleyeyim. E, eskiden yani şu, hatta şöyle diyeyim, Konya'da şu an ekmek dört buçuk lira ya da dört lira olması lazım, emin değilim. E, eskiden dört liraya üç dört ekmek beraber alabiliyorduk. Şu an yani bir ekmeğe dört lira ve hala da zam gelecek konuşuyor. Ben yani başka bir şey diyemiyorum. Yani bu millet ekmek alamayacaksa da ne yapalım? Öyle.
Gelirimiz o oranda artmadı mı?
Gelirimiz o oranda, şöyle diyeyim, enflasyon artıyor, gelir de artıyor. Yani şöyle diyeyim, asgari ücret arttığı zaman zaten marketler veya diğer şeylere direkt zam geldiği için e, orantılı gidiyor yani. Bir değişiklik olduğunu zannetmiyorum. Hatta biraz daha kötüye gidiyor diyebilirim.
Peki önümüzde bir seçim var. Gençler ne istiyor, ne düşünüyor?
Gençler ne istiyor? Ee, ilk önce Türkiye'de Türklerin yaşaması. He, azınlıklar olabilir, ona bir şey diyemeyiz. Ee, ama e, ekonominin düzelmesini, e, refah bir yaşam istiyoruz yani ya. Öyle diyeyim. Eğitimde düzelmeler vesaire. Şu an eğitim sisteminde biliyorsunuz. E, eğitim sisteminden yani yarı memnunuz, yarı değiliz. Öyle yani ya.
Peki bu söylediklerini kim yapar?
Bu söylediklerimi kim yapar? Çok güzel soru. Ee, Mansur Yavaş. Ben yani aday, yani aday olursa Mansur Yavaş diye düşünüyorum.
Valla bence geçiniyor. Çünkü biz müsrif bir toplumuz. Daha doğrusu tüketen bir toplumuz, üreten toplum olmadığımız için bunların yani insanları mutlu etmek çok zor. Bence.
Yani yeterli mi sizce maaşlar?
E Yani.
Yani geçinebilir mi?
Niye geçinmesin ki? Geçinir geçinir. Hiç sıkıntı yok yani. Yeter ki normalde hani tevekkel olsun. Şimdi tevekkel yok ki. Hep harcayayım istiyor. Biraz önce ifade ettim bak. Tüketen toplumuz, üreten toplum değiliz. Zaten israf almış boyunu gidiyor. Ha mutlaka tabii ki sıkıntılar vardır ama bu sadece bizde değil ki yani her tarafta sıkıntı var.
Yani dünyada mı var?
Dünyada sıkıntı var.
Peki abi önümüzde bir seçim var.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz?
Yani ne düşünüyorsunuz derken?
Yani değişmeli mi, kalmalı mı, gitmeli mi?
Yok, bence bir dönem daha kalmalı. Bir dönem daha. Ondan sonrasını Allah kerim.
Neden kalmalı?
Neden kalmalı? Çünkü diğerleri normal şartlarda güven vermiyor.
Yani ben bir dönem daha normalde bunun hakkı olduğunu düşünüyorum. Ha olur olmaz, seçilir seçilmez onu bilemem.
Öğrenciyim, üniversite okuyorum. Necmettin Erbakan Üniversitesi Ereğli kampüsündeyim. Ereğli tarafındayım. Vallahi amca geçinemiyoruz. Niye geçinemiyoruz? Yani şöyle söyleyeyim, bir dolmuş bir otobüs falan altı yedi lira olmuş. E öğrenci adamım, devlet veriyor sekiz yüz elli lira para bana mesela. Bunun sigarası var, yemesi içmesi var. Bir kahve içtik mesela da aynı bak. Ben buraya geleli kaç? Geçen seneden beri buradayım. La bir kahve içeyim dedim bak, ilk defa içtim. otuz beş lira verdim, benim zoruma gitti mesela. iki liraya BİM'den alıp da içebilirdik ama içemiyoruz çünkü o kahveye de zam geldi. Yani ülke çok kötü yerlere gidiyor. Yani Konya gibi bir yerde de bunu söylemek iyi değil. Hani daha farklı bir şehirde olsam daha farklı konuşurdum. Ama burada bu kadar.
Peki önümüzde bir seçim var.
Peki.
Gençler ne istiyor?
Gençler doğruyu istiyor, adaleti istiyor, hakkı, hukuku istiyor ve en önemlisi özgürce yaşamayı, alım gücünün olmasını istiyor amca. Hani bir şeyleri alabilmeyi, bir şeylere erişebilmeyi istiyor. Ya şimdi baksana insanlar hep parkta oturuyor şu soğukta. Bunlar da isterdi bir kafede sıcak bir ortamda olmayı. Olamıyor. E nasıl olabilir? Para yok çünkü cebinde. Ha babası da veremiyor. Babası hangi birine yetecek? Asgari ücret sekiz bin olmuş tamam da. E geri kalan her şeye de zam geldi. Zam gelmeyen tek bir şey var. O da bizim gençliğimiz yani. Okul bitecek bu sene mesela. Bitiriyoruz Allah izin verirse. Ne yapacağım? Yani ne yapacağım siz söyleyin yani, ben ne yapayım?
Elhamdülillah tabii e, yüksek, yüksek enflasyon var, her şey pahalı ama şükrediyoruz. Elhamdülillah.
Ya geçim oluyor mu?
Yani e, emekliyiz ama oluyor. Ufak da olsa zorlansak da oluyor yani.
Son gelen maaşlara zamlar nasıl oldu abi?
E, tabii birazcık e, farklılık oldu haliyle. Farklılık oldu. E, daha elimize geçmedi ama iyi olacağını düşünüyorum ya.
Peki önümüzde bir seçim var.
Evet.
Emekliler ne istiyor? Ne bekliyor?
E, daha refah bir ortam ister. E, ülkenin daha iyi olmasını ister. Bu şekilde düşünüyorum.
Peki bunu kim yapacak abi?
Vallahi kim yapacak? Şu anda görünen e, görünen de pek yok gibi ama yani görünen pek yok gibi ama e, ne diyelim yine yapacağız herhalde. Tayyip Bey'den başka kimse yapacak da bir şey yok.
Yani bir değişim istemiyoruz o zaman.
Ya e, değişim isteriz de bu kadar bir değişim kaldıracak kapasitede kimse yok herhalde.
Yani ülkeyi ondan başka yönetecek kimse yok mu?
Şu anda görünen o.
Yani siz devam etsin diyorsunuz.
Ama yani e, hani alternatif bir şey olsa diyeceğiz ki tamam o olsun diyeceğiz ama yok. Var mı? Yok.
Üretim ekonomisi değil, tüketim ekonomisi var ondan dolayı. Yani politikası var daha doğrusu. Doğru düzgün bir şey üretmiyoruz. Hep dışarıdan ithal ediyoruz bütün ihtiyaçlarımızı. Ha, tuvalet kağıdını bile ithal edersen olacağı bu, döviz patlar. Enflasyon tavan yapar ve ekonomi kötü olur yani. Bunun sebebi, en büyük sebebi bu bence.
Hükümet gerekli tedbirleri alıyoruz diyor.
Yani s- bilmiyorum. Alır, alıyorsa da görürüz etkisini diyelim. Ya bilmiyorum, dediğim gibi çoğu kişi şikayetçi hani bence eee, alınıyorsa görürüz veya yeni almaya başlamışlardır belki, bilmiyorum dediğim gibi.
Peki önümüzde bir seçim var. Yani ne düşünüyorsunuz?
Ne düşünüyorum? Cumhuriyet Halk Partisi'ne vermeyi düşünüyorum oyumu. Da belli belli de olmaz yani.
Değişim mi?
Yeni adayları da dinleyeceğim. Şu an ama en yakın Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Yani değişim istiyoruz.
Evet evet, değişim istiyorum.
Değişir mi sizce?
Bilmiyorum ya, kestirmek gerçekten çok zor. Çünkü bu biraz da şeye bağlı. Çıkaracakları adaya bağlı. Adayı görmeden değişir mi diyemem. Ama belli olmaz. Ama şöyle söyleyeyim, son yirmi yılın en e, beklenilmedik seçimi o. Diğer seçimler hani kesin gibi bir şeydi. Ama bu seçim kesin değil, kesin değil bence.
Çok kötü.
Geçinemiyor muyuz?
Hayır. <laughs>
Peki bütçeyi nasıl tutturuyoruz?
Ee, daha az harcayarak.
İhtiyaçlardan kısıyoruz herhalde.
Evet, bayağı.
Peki önümüzde bir seçim var. Gençler ne bekliyor, ne istiyor seçimden?
Ee, ekonominin biraz daha iyi olması. Bir öğrenciye göre çok pahalı hayat.
Peki nasıl, kim iyi yapar sizce?
Hiçbir fikrim yok. <laughs> Evet.
Yani bir değişim istiyor muyuz? Olur mu sizce bir değişim?
Pek sanmıyorum. <laughs>
Vallahi abi şu anda e, ekonomi olarak dünya bozuk yani. Şu anda yapacak bir şey yok. Yani dünya bunu çalkalanıyor yani ekonomi konusunda. Yani şu anda yani Türkiye iyi konumda ama ileride inşallah daha iyisi olur yani.
Yani dünyada mı kriz var size göre?
Kriz var abi. Dünyada kriz var.
Peki abi gıda enflasyonunda dünya birincisiyiz.
Evet.
Nasıl?
Gıda gıda konusunda e, yani bunun serbest piyasa olduğundan dolayı kimse bir şey yapamıyor.
Bir bizde mi var abi? Bir bizde mi var serbest piyasa?
Başka yerlerde de var ama inşallah bunun önüne geçeceklerdir yani.
Peki geçinebiliyor muyuz?
Allah şükür yani çalışıyor şu anda. Geçinmeye çalışıyor.
Peki seçimlerden ne bekliyoruz?
İnşallah hayırlısı diyoruz yani. Yani şu anda Altılı Parti yani Bir şey yapamıyor. Yani sözünün arkasında duramıyor. Yani ben bence diyorum yani e, yani Tayyip Erdoğan bu seçimde de başımızda kalması lazım yani. Yani bir seçimde kazanıp gözümüzün önünü görmemiz lazım.
Peki siz vatandaş olarak gözünüzün önünü şu an görebiliyor musunuz abi?
Şu anda göremiyoruz işte. Yani o davadan diyorum yani. Dünya krizde olduğu için bir şey görükmüyor yani.
Bence öğrenci olarak yeteri kadar ekonomimizin iyi olduğunu düşünmüyorum.
Yetiyor mu açlıklar?
Yetmiyor tabii ki.
Ee, peki önümüzde bir seçim var. Ee, ne düşünüyorsunuz? Ne olmasını istersiniz?
Ee, ya ben Tayyipçiyim. Tayyip Erdoğan'ın kazanmasını isterim tabii ki. Onu çok seviyorum ama e, şöyle de bir durum var. Biz insanlar olarak kıtlıktayız. Hani e, millet olarak değil de insanlar olarak bir açlıktayız aslında. Hani nefsimiz aç bizim. Karnımız değil de nefsimiz aç.
Yani elimizdekiler yeter aslında, doymuyor muyuz?
Doymuyoruz, daha çok istiyoruz. Daha çok istediğimiz için olmuyor. Hani nefsimiz aç. Ben öyle düşünüyorum.
Vatandaştan kastınız öğrenci veyahut da hani çalışan personel olarak memur, devlet memuru veyahut da işçi. Bunların her biri ayrı bir bakımda eleştirilmeli bence. Öyle e, tüm ekonomi diye bir şey eleştirilemez. Çünkü devlette hani mühendis olan birisiyle ondan sonra fabrikada çalışan bir işçinin e, ne alım gücü aynıdır ne de hani ekonomiye bakış açısı aynıdır.
Ama şu, şu an mesela dört kişilik ailenin açlık sınırı sekiz bin lira, yoksulluk sınırı yirmi altı bin lira. Yani bu herkes için geçerli Türkiye'de yaşayan.
Evet. Türkiye'de yaşayan insanların hani e, hepsi için geçerli olmayabilir. Çünkü örnek veriyorum, dört kişilik aile dediniz. Bunlardan hani babası annesi çalışsa çocuklara bakacak evde kimse yok. Tamam, hadi anne çalışmasın, baba çalışsın sadece. Baba fabrikada mı çalışıyor yoksa gidip bir e, bankada mı çalışıyor veyahut da bir yerin C E O'luğunu mu yapıyor? Hani bu şekilde değerlendirmemiz lazım. Hani fabrikada çalışan işçilerle e, mesela bir yerde çalışan mühendisin, yüksek maaş alan insanın aynı vergiyi almasını ben e, yanlış buluyorum açıkçası kendi gözümde. Çünkü vergi miktarı bence insanın aldığı maaşa, eve giren e, paraya bakması lazım benim görüşüme göre.
Yani ekonomi nasıl o zaman size göre? Şöyle baktığınız zaman.
Dediğim gibi vergi oranı e, hani kişiden kişiye değişse daha iyi olabilir. Ama hani şu durumda mesela e, kardeşim öğrenci burada. Onun için pek de iyi değil. Ama dediğim gibi hani e, diğer insanlara bakacak olursak, insanlara ayıracak olursak iyi olan da vardır, kötü olan da vardır.